Merhaba Özlem.
Merhaba Banucuğum.
Bugün bize sıkça sorulan sorulardan bir başkasına değineceğiz. Muhabbet kuşlarımıza nasıl bakmalıyız?
Muhabbet kuşlarımızı önce kafesine dikkat etmeliyiz. Zehirsiz boyayla boyanmış olmalı ya da boyasız olmalı. Pirinç kafesler uygundur. Yemliği, suluğu sürekli önünde olmalı, temiz olmalı. Suya erişimi özellikle yem için hani öğünler ayarlayabilirsiniz. Ama su önünde sınırsız ve taze, sürekli yenilenerek bulunmalı. Bunun dışında içinde asla ayna konulmamalı muhabbet kuşlarına. Ayna konulmamalı. Bunun birçok sebebi var. Bir tanesi kuşumuz orada bir kuş olduğunu zannederek o kuşu beslemek istiyor. Muhabbet kuşlarında besleme ağızdan yapıldığı için sürekli gidiyor gidiyor kusuyor. Gidiyor gidiyor aynaya kusuyor. Bu da bir sürü sindirim yolu hastalığına sebep oluyor. Biz bunu istemiyoruz. Aynaya hayır diyorum. Ama oyuncak içinde mutlaka olmalı. Bu oyuncaklar yutabileceği boyutta olmamalı. Mümkünse sağlıklı materyallerden, kuşlar için uygun olan materyallerden yapılmalı. Tünekler ayaklarına tam kavrayabileceği şekilde olmalı. Tercihen yuvarlak olmalı. Hatta çok basiti, satın almak istemiyorsanız herhangi bir ağaç dalından kendiniz tünek bile yapabilirsiniz. Ben görüyorum, çok hoşuma gidiyor. Kuşların da daha rahat ettiğini düşünüyorum Banucuğum.
Peki tüneklerin plastik olmasında bir sakınca var mı?
Plastik olması da eğer kuş bunu gagalamıyor, yemiyorsa bir sorun yok. Ayağında bir tahriş yoksa bir sorun yok. Ama ne kadar doğal o kadar iyi. Biz doğayı taklit edeceğiz kafeste ki hayvanımız daha rahat etsin, daha az kafeste olduğunu hissetmesini istiyoruz.
Orayı keserim.
Esaret altında olduğunu hissetmesini istemiyoruz. Daha doğal olursa materyal, kullandığımız materyal, hayvanımız daha rahat hisseder.
Peki Özlem, yemeklerin o tahıl tanelerinin dökülmemesi için kafeslerin etrafına bir tül geçiriyoruz. O tülün bir sakıncası var mı?
Buradan Türk annelerine seslenmek <laughs> istiyorum. Ben de bir Türk annesiyim. Ben de tabii ki temizlik konusunda çok hassasım. Evimin kirlenmesini istemiyorum. Ancak ve lakin bu tüller kuşlarımızın ayağına takılıyor, tırnaklarına koparabiliyor. Bazen bacağı gangrene kadar götürüyor. Bacağı kesmek zorunda kalıyoruz. Belki de kurtaramıyoruz. Hayvancağız ölüyor. Tabii ki temiz olmaları lazım ama tüller iyi bir seçenek değil. Ne önerirsin Özlem bunun yerine diyecek olursan, hani muhalefet gibi konuşmuş olmayayım, bir eleştiriyorum ama bir de seçenek sunmam lazım, çözüm sunmam lazım. Yemeklerin üzerini örtmekte kullandığımız streç filmler var ya, eğer kuş bunu yemeye meyilli değilse, altını çizerek söylüyorum, yemiyorsa bunlardan yararlanabilirsiniz. Değilse artık birazcık temizlikten fedakarlık edeceğiz, feragat edeceğiz, daha sık süpüreceğiz belki. Ama kuşumuzun kafesinin etrafına o tüllerden koymamalıyız. Ya da bu tül gibi değil de penye gibi bir şeyden yaptırabiliriz bunu. Zaten hepsini kapatmıyor, yarıya kadar geliyor onlar. Benim istediğim oradan ip çıkıp da dolanmasın. Hayvan o materyalle oynarken ayağına dolanmasın ki gangrene yol açmasın, yaralanmalara sebep olmasın Banucuğum.
Peki Özlem, son bir sorum daha var.
Tabii.
Kuşumuzun tırnaklarını kendimiz kesebilir miyiz? Gagası kesilmeli mi? Eğer kesilecekse ne sıklıkla kesilmeli?
Şimdi ben buna şaşırıyorum. Benim hasta sahiplerim de bazen geliyorlar. Özlem Hanımcığım, kuşumuzun tırnağını kestirecektik. Ben diyorum ki sebep? Neden yani? Neden kuşun tırnağını kesiyoruz? Şimdi bunlar kendileri doğal hayatta kesebilirler. Kendi tırnaklarını gagalarıyla düzeltebilirler. Eğer bir şekil bozukluğu varsa, çengel haline almışsa, hayvan tüneyi tutamıyorsa o zaman tabii ki tırnak kesim yapıyorum. Ama lütfen siz evde yapmayın. Bu o kadar göründüğü kadar kolay bir işlem değil. Neden? Çok ince damarlar, çok kılcal damarlar geçiyor. Burada maalesef, maalesef diyorum, kan kaybının çok yoğun olduğu vakalar karşılaştım. Sebebi sadece evde tırnak kesimi. 5 dakika burada halledilebilecek bir şey. Belki de tırnak kesimine hayvanın ihtiyacı yok. Sırf elimize batıyor, sırf bizim gözümüze çok hoş görünmüyor diye kesiyoruz ve hayvan kan kaybından ölüyor. Gerek var mı böyle bir şey? Hiç gerek yok. Evde böyle aksiyonlar almıyoruz, maceraya girmiyoruz. Hemen veteriner hekimimize danışıyoruz. Tırnak kesimi için bizim hayvanımız uygun mu değil mi? O muayene ediyor. Uygunsa kesimini o yapıyor. Biz evde yapmıyoruz Banucuğum.
Peki. Ekleyeceğim başka bir şey var mı Özlem?
Beslenme konusuna hızlıca değinmek istiyorum. Sadece tohum yemlerle değil, ben birazcık daha çeşitlendirme taraftarıyım. Sebzelerden özellikle papağanlar için söylediğim gibi muhabbet kuşları için de aynı şeyi tekrar etmek istiyorum. Rengarenk gıdalarla beslemeliyiz. Bunlar nedir? İşte biberler, acısı, tatlısı, renklisiyle, üzüm çekirdeksiz, mandalina, portakal gibi gıdalar, elma, armut, çilek, yaban mersini, ahududu, böğürtlen, marul, salatalık. Marul, salatalık için yaygın inanılan bir yanlış var. İshal yapar diyor. Hayır, ishal yapmaz. Onlar çok yoğun miktarda su içerdikleri için hayvanın dışkısı ve idrarı da bir miktar daha sıvı olacaktır. Ama son derece normal.
Havuç verebilirsiniz, kırmızı pancar verebilirsiniz, fındık, fıstık, cevizden çok küçük miktarlarda verebilirsiniz. Fasulyelerden çimlendirerek verebilirsiniz. Maş fasulyesi, buğday vesaire çimlendirerek verebilirsiniz. Kuşumuz bunlara bayılır.
Peki Özlem, beslenme demişken aklıma geldi. Dışarıda satılan, çuvallar içerisinde satılan açık kuş yemlerinden vermemizde bir sakınca var mı?
Banu, çok şahane bir noktaya temas ettin. O yemlerden vermekte bir sakınca yok. Ama bazı şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Mutlaka görmüşsündür, vitaminli adı altında rengarenk bir şeyler olan yemler satılıyor. Bunlar vitamin vesaire değil arkadaşlar. Bunlar kurutulmuş bayat ekmeklerin tekstil boyasıyla boyanmış halleri. Bunlar kanserojen. Artık yem firmaları bana saldırır mı, ne yapar bilmiyorum. Vermeyin ya da ayıklayın ya da eleyin. Bilemiyorum. Olmayanları tercih edin. Burada marka ismi vermiyorum. Böyle olmayan yemlerden vermenizi öneriyorum.
Peki. Teşekkür ederiz Özlem.
Rica ederim Banucuğum.
O zaman bir sonraki videoda.
Görüşmek üzere. Adios amigos.